Orada işte e, cezaevi müdürü de Üzeyir Tayyip Şur'un annesine senin çocuğun koğuşta isyan çıkartacaktı. Öyle sizin anlattığınız gibi değil diyormuş. Furkan da diyor ki bu olayın bütün arkadaşlar tanık da diyor. En yakın tanığı benim. O anda ben Üzeyir Tayyip Şur'un yanındaydım. Diğer gardiyana bir şey söylemeye çalışıyordum. Üzeyir Tayyip Şur o kadar kibar bir sesle ne oluyor, neden bağırıyorsun dedi ki buna ben şahidim. Zaten kameralarla girdiler koğuşa da diyor. O kameralar e, biz diyor suç duyurusunda bulunduk. Annesi de bulundu. İçeride çocuklar da bulundular. Mahkeme görüldüğünde zaten kamerada izlendiğinde görecekler diyor. Yani orada Üzeyir'in tavrını da görecekler. Oradaki gardiyanın tavrını da görecekler. He, e, burada tabii ki kamerayı izlettirirlerse görürler. Kaldı ki biz on beş Temmuz olaylarına gidersek çocukların masumiyetinin o kadar çok delili videoları vardı ki ama altı ay gibi kısa bir sürede e, dört mahkeme, dört celse görerek çocuklara müebbet ceza verdiler. Biz hiçbirinde bir video falan da izlemedik. Çocukların masumiyetine dair bir sürü delil olmasına rağmen, olay yerinde birçok polisin şahit olmasına rağmen, e, olay yerinde sivil vatandaşların tanık olmak istemesine ve ellerindeki videoları göstermek istemelerine rağmen hakim dosya yenilik katmayacağından diyerek hepsini reddetti. Bu mahkemede o videoları izletirler mi bilmiyorum. Çünkü Boğaz Köprüsü davasında da yine iki tane askeri öğrenci e, mahkemeye böyle ara verildiğinde, Boğaz Köprüsü davası daha olaylı olduğu için, orada şehit yakınlarımız olduğu için neyin ne olduğunu bilmeden, bir de provokatörler de gelip onları böyle e, daha çok olaylara sevk ettiği için e, çok şey gitmiyordu o mahkeme. Hani düzenli gitmiyordu. Herkes böyle sırasıyla ifadesini veremiyordu. Böyle bir ay falan sürüyor. Bir, bir buçuk ay sürüyor Boğaz Köprüsü davası. Oradaki askeri öğrenciler haliyle çok yoruluyor. Hakim e, böyle ara verdiğinde mahkemeye çocuklardan biri ayağım uyuştu ya, oturmaktan sıkıldım deyip yürümeye başlıyor. O arada e, gardiyan jandarma geliyor, diyor ki otur yerine. Ya niye oturayım diyor. Yani hakim gitti. Şöyle bir iki gideyim geleyim ayağım açılsın diyor. Oradan da Kaan geliyor. Boğaz Köprüsü'nde gözünü kaybeden çocuğumuz. Ondan sonra ne olacak sanki yürüsün diyor yani. Niye karışıyorsun ki diyor. Sen misin öyle diyen, jandarmalara götürün bunları diyor. Götürün, alt kata götürüyor. Ondan sonra çocukları öldüresiye dövüyorlar. Hatta Kaan diyor ki bakın diyor gözümden iki kere ameliyat oldum diyor. Çocukları böyle ters kelepçe yapıyorlar. Dizlerini büküp yere oturtuyorlar. Bakın bu mahkeme salonunda oluyor. Yani bunlar artık o kadar işkence, eziyet boyutunu aştılar ki şunu da yapmazlar, bu da olmaz diyebileceğim hiçbir şey yok benim. Mahkeme salonunda çocukların dövülme sesleri geliyor. Bağırma çağırma sesleri geliyor. Yukarıda avukatlar duyuyor. Hakim kürsüye tekrar geliyor. Avukatlar diyor ki hakim bey duymuyor musunuz sesleri? Çocukları getirtin lütfen, aşağıda neler oluyor dediğinde bile hakim umursamaz bir tavır sergiliyor. Hiç sesini çıkarmıyor. Kaan gözüme vurmayın yeni ameliyat oldum demesi dedikten sonra gözüne daha çok vuruyorlar. Kaan'ın gözü yüzde yirmi görürken şu an hiç görmüyor. O dayaktan sonra Kaan tekrar gözünden ameliyat oldu mahkeme sonrasında. Şu an o gözü hiç görmüyor.
Diğer çocuğun da bacağını kırdılar. Yani çocukları alıyorlar, o gün koğuşa götürüyorlar. Gardiyan çocukların ikisini görünce öyle diyor ki sabah ben böyle vermedim bu çocukları size ve ben bunları almam diyor. E, çocuklar darp raporu falan alıyorlar tabii. Hakim ertesi gün gelip e, zaten bacağı kırılan çocuk gelemiyor. Alçıya alınıyor. Kaan'ın da bütün vücut mosmor, çürümüş, gözü zaten mahvetmişler. Morluk içinde geliyor, dilekçeyi veriyor hakime. Şikayette bulunuyor ama kimi kimi şikayet ediyorsunuz? Ondan da bizim askeri öğrenci o iki çocuk, e, Kaan ve diğer çocuğun adı neydi? Yalan olmasın şu anda hatırlayamayacağım. Suç duyurusunda bulunuyorlar. Hani olayı şeye getireceğim. Bu olayda Furkan dedi ya suç duyurusunda bulunduk. Hani e, inşallah mahkeme görülür, haklılığımız ortaya çıkar. Konuyu oraya getireceğim. Çocuklar şikayetçi oldular kendilerini döven jandarmalardan. Mahkemeye çıktılar. Ve orada çocukları döven dokuz on tane jandarma birbirlerine şahitlik etti. Bu çocuklar bize küfretti, biz ondan vurduk onlara dediler. Ve bizim çocuklar on gün hücre cezası aldılar. Diğer jandarmalar beraat etti. Yani e, kimi kime şikayet edeceğiz bilmiyorum. Ben bütün bunları sadece Allah'a şikayet ediyorum. Dilekçemi Allah'a veriyorum. Başka da bunlardan hiçbir şey beklemiyorum. He, her şey sebeplere dayalıdır derseniz elbette ki artık bunlardan hiçbir şey çıkmıyor, bir şey yapmayacağım, oturacağım değil. Biz gene ilgili mercilere dilekçemizi de vereceğiz. Konuşmamız gereken yerde de konuşacağız. Ama ya buradan da adalet gelir, böyle bir beklentimiz yok. Sadece bugün yaptıkları zulümler kayıtlara girsin diye yapıyorum ben bunları. Çocuklar veya bunlar için yapıyor. Bunların hesabı bir gün sorulacak ama bugün sorulmuyor. Ne zaman sorulacak bunu bilemiyoruz. Bizim vazifemiz yapılan zulmü haykırmak, sessiz kalmamak. Ya bunlar bunu bize yapıyor ama biz de bunu sineye çekelim. Elbet bugünler geçer değil. Herkesin yaptığı zulüm kayıt altına girecek, bir yerlere iletilecek. Günü geldiğinde her şey açığa çıkacak. Bunun için e, sessiz kalmamak gerektiğini düşünüyorum. Çocuklar da böyle düşünüyor olmalılar ki Furkan bu işin peşine bırakmayacağız anne dedi. İlgili mercilere şikayetimizi yaptık zaten dedi. Üzeyir'e beni tanık yazmasını da söyledim dedi. Koğuşta bütün arkadaşlar tanık olmak istiyorlar zaten. Ama arkadaşlar